Selamun aleyküm efendim. Biz sevgili herifimle beraber karar verdik. Vücudumuzdaki yağlarımızı eriteceğiz. Blender'a sekiz kaşık yoğurt. Bir tutam dereotu. Parçalara böleyim de makinem zorlanmasın. Makinem bu arada yeni, hayırlı olsun. Bir tutam da efendim maydanoz, onu da üç dört parçaya ayırıyorum. Onu da attım blender'a. Bu da zencefil işte. İşin esprisi aslında burada. Böyle iki parça kestim. Yeterli bu kadar. Fazlası da keyif vermez. Antioksidan yağlara hücum ediyor. Kabuğunu soyuyorum. Birinci parçası. Bu da benim için olsun. İlk parça Ercan'ın yağları, ikinci parça benim yağlarım. Bir tane limon ortadan ikiye bölüyorum. Suyunu iyicene sıkıyorum. Ve katıyorum bu arkadaşı da blenderın içerisine. İki su bardağı da su ekleyeceğim. Ortalama standart su bardağını düşünerek içme suyu. Şimdi efendim bunları parça pörçük etsin diye yeni aldığım blenderın içerisinde çevirdim. iki yüz lira verdim makine. Efendim sonra sunum kaplarına geçiyoruz ve yağlara hücum, düşman yağlar yok olun artık. Çok yemek yedik, biraz eritelim diyoruz. Hadi bize afiyet olsun. Belki sizler de yağlarınızdan kurtulmak istersiniz. Hoşçakalın.